Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Eğer videoya iki yüz elli like gelirse Yaramaz Çocukların devamı gelecek, o zaman başlayalım. Kardeşim kardeşim oho yirmi üç Nisan kutlu olsun. Allah kardeşim hoppa hoppa kardeşim kardeşim. Oğlum sen ne yapıyorsun ya bu kadar? Hediyeye bakalım, hediye çekilişi kime çıkacak? Hadi ben gözümü kapatıyorum şöyle. Bak kapat, şu an kesinlikle kapatacağım bir dakika. Hop, şu an kesinlikle kapattım gözümü. Ve o piti piti karabara sepeti terazi osurmak jimnastiko Kustupan çayso jafan çiço çinyo çuçuço hoşan yong pun çiling honça yo ço çi çaling. Aa şu çıktı. Ben mi ben mi? Hayır sen değil. Oh, ben ben ben. Hayır sen de değil. Ben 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 ben. Hayır sen de değil. Yeah, ben kazandım. Hayır sen de değil. E kim o zaman? Şaka yaptım. Şu ortadaki şu şu şu. Ben mi? Evet sensin. Oho! Ben mi ben mi? Dedim ya o diye. He. Ya niye beni seçmiyorsun? Ben gözümü kapattım, rastgele seçtim ya. Oley oley, bakalım hediyeden ne çıkacak? İnşallah kötü bir şey çıkar da görürsün ya. E bakayım minik, çekil lan. Evet açıyorum. Kardeşim bakalım ne çıkacak. Ne sakladın ki? Bilmiyorum, oyuncakçı rastgele bir şey ver, koy dedim ben de. Hop. Aa, dinozor çıktı. Dinozor dinozor dinozor. Çok teşekkür ederim. Bik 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 ediyor. Evet şimdi güzel güzel. Buradan yaramaz çocukların seslerini duyuyorum. Hoppa hoppa, eğlenmeye devam edelim. Şimdi müzik açacağım. Oo. Işıklara bak ne kadar güzel ya. Oo, parti alanındayız. Annem inşallah geç kalsan diye kız kızmaz. Şimdi şimdi şu kapıyı kırmamız, şeyi kırmamız lazım. Ha ne oluyor be? Oho! Allah, şunun vidasını kırdım valla. Hoppa! Lan. Aa, Allah Allah! Yakalıyor yakalıyor yakalıyor. Atmamız lazım, atmamız lazım, atmamız lazım. Ih, ih, ih. Aa, ya yat yere yat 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 yat. Siz gidebilirsiniz çocuklar. Aa, polis geldi. Ah, kafamı vurdum. Polis geldi. Şundan azıcık çalayım ben de ya. Polis geldi. Lan siz hayırdır lan? Lan siz asıl hayırdır? Aa, yaramaz çocukları öldürmeye, öldürmeye çalışıyorsunuz ha. Demek işiniz bitti o zaman. Tuttum. Kafamı vurdum. Ben de oyuncak sayesinde onu öldüreceğim şimdi.
Aa! Lan ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hey, yerinde dur. Allah ver lan silahını bana. Ne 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 neden kestiniz? Ver lan silahını bana. Ver silahını, ver ver. Ne silah vermesi ya? Ne silah vermesi? Ver silahı, çabuk bu silahı bana ver. Allah Allah Allah. Kardeşim <laughs> uyudum. Öldüreceğim lan sizi, öldüreceğim. Sen hangi cüretle benim arkadaşlarımı öldürmeye çalışıyorsun? Kardeşim iyi misin kardeşim? Ee, Regen iğnesi, regen iğnesi yok mu? Doktor çağırın, doktor çağırın. Doktor. Allah, telefonum çıkar, telefonum çıkar. Alo, yüz on iki mi? Evet, evet, evet. E, tamam gelin, tamam. Allah'ım sesi de çocuk, çocuk gibiydi. Allah'ım neyse ki hastaneye yakın, şimdi gelir. Aa, sesler bile. Aha geldi galiba. Hey, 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 no, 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 no. Hadi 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 ya. Dur bakalım, çekil çekil. Lan nasıl doktorsun sen? E, yirmi üç Nisan ya, ben de ondan dolayı şey yaptım. Ee, babamın şeyine geçtim işte, ondan dolayı ben de, ben doktorum. Ya sen nasıl doktorsun ya? Allah neyse biliyorsundur inşallah. Aa, ne yapıyorsun? Ay, yanlışlıkla oydu. Aa, ya Allah'ım. Lan bana da bas sonra. Şu, şuna mı basacağım? Şuna mı basacağım? Ya bas işte o yaramaz çocuğa ya. Basıyorum o zaman. Nasıl basıyorduk? Unuttum ya ben. Duy, babama soyup geliyorum ben. Ya babama sorup geliyorum diyor ya. <laughs> Niye? Ya polis olur tamam, polis de olmaz hatta. Hadi öğretmen falan olur. Niye doktor ya? Böyle şey mi olur ya? Ee, basacağım şimdi ona, basacağım. Şöyle basıyorduk herhalde. Hmm. Regende totosuna mı basıyorduk? Ya bilmiyorum ya. To evet totosuna basıyordun. Totosuna basıyordun. Kafasına basıyorduk herhalde. Ay kafasına basarsan ölür, dur. Oo, direkt bana regen iğnesini ver lan. Basıyorum kafasına. Hayır. Yapma bunu. Wow, yapacak bir şey yok. Ben çabuk regen iğnesini ver bana. Çabuk regen iğnesini ver çabuk. Çabuk. Ay yanlışlıkla silah aldım, al şunu. Allah. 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 Silah git lan. Çabuk regen iğnesini ver bana. Hayır lan, silah verme yeter artık. Git lan silah.
Hayır, ölemez, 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 ölemez. Neden? Düz gibi doktor niye gelmedi? Cebimde raganın yarısı olacaktı galiba ya. Cebimdeki raganın yarısını aldım. Ben ne? Heh, tamam. Nerede o? Aa, yanlışlıkla bana bastım. Çabuk. Çabuk tut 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 şey yap. Allah! Yanlışlıkla sana da bastım. Bitecek şimdi. Ah. Ah, ah, ah. Ben neredeyim? Nga, nga. Ne oluyor lan buna? Nga, nga. Neyse şuraya gel, kafasından basayım da aklı başına gelsin. Ah, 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 ve kafasından bastım, bayıldı vallahi. Ah. Kardeş onu, ay arkadaşım onu dövsene. Dövüyorum tamam. Oh kafasına vallahi çok fena çarptı, vurdum ha. Yardım edin. Yardım edin. Aa diğerinin dur dur dur. Ay! Tam kafası. Ay, aha. Oley! <laughs> Ah, tamam sana da basayım, dur şimdi. Her yerin kırılmış şimdi. Bastım vallahi. Ah. <laughs> Aley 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 aley. Ay ya. Bir tane yirmi üç Nisan şeyi kutlayamayacağız mı biz ya? Vallahi. Hey hey hey, yaramaz çocuk. Osuruk namına tutuklusun. Nasıl tutukluyum ya? Yeter artık. Bıktım lan sizden. Oo. Oo. Lan. Ay ay. Boğacağım lan seni. Boğacağım boğacağım. Hey, ne yapıyorsun? Sana sıkmak zorunda kalacağım. Aa, gel lan buraya. Hoppa. Kafamı vurdum. Ne gelin nesi, ne gelin nesi? Çabuk çabuk. Ana telekinesi gücümle e, oradan çektim ve sen sana bak, Allah yanlışlıkla kafana bastım ama neyse çok bir şey olmaz herhalde bir tane şeyden. Ay, ay kardeşim nerede benim ben? Kardeşim nerede? Kardeşim, kardeşim iyi misin kardeşim? Olay çıktı ya, olay çıktı. Kardeşim. Allah hepsini öldürmüş. Eh, şunu da iyileştireyim. Ay ay ay. Ana bu oyuncak kimindi lan? Benimdi benimdi. Tamam hadi senin olsun kardeşim. Sana miras olarak bırakıyorum. Ah. Öyle benim oldu benim oldu. Aha kardeşim. Allah'ım yarabbim yarabbim. Lan sen de öl. Git ya vallahi bıktım ya.
Aha, evet güzel. Kardeşim neredesin kardeşim? Çok yoruldum kardeşim. Allah'ım regenin nesi kalmadı. Okus pokus tokusu tokusu çukusu çukusu pokusu pokusu şukulu şukulu şukulu. Hadi bakalım. Aha yeah. Oh, okus pokus yaparak senin regenin nesi de iyileştirdim. Ha, ana bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Lan git artık ya. Kafayı yiyeceğim kafayı. Ya bu nasıl yirmi üç Nisan kutlaması ya? <laughs> Sonraki bölümde kutlamaya çalışalım madem. Bence de çok doğru diyorsun kardeşim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı unutmayın.